Herkese merhaba. Ben Avukat Fatih Davut Ejder. Biliyorsunuz değerli beni takip edenler, bu mesleği her şarta rağmen yapmaya çalışan bir avukatım. Bütün meslektaşlarım gibi. Şöyle bir meseleden sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz CMK sistemi şu anda yine gündemde. Neden gündemde? Çünkü CMK ücretlerinin, yani avukatlara verilen müdafilik ücretlerinin yetersiz olması, savunmanın aksamaması adına bu sistem devam ediyor, evet, ama bu sistemde maalesef yanan yine avukatlar oluyor. Başıma gelen bir olayı şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Yani şu anda 2025 yılı tarifesini işte görüyorsunuz <laughs> ne kadar oldu. Aslında belki bir yemek parası, belki iki yemek parası bile değil. Özellikle bunun içine yol giderlerini ve vergileri koyduğumuzda devletimiz bize verdiği para çok çok düşük bir tutar olarak kalıyor. Tabii burada asıl sorumluyu konuşmak gerekirse asıl sorumlu, tek bir sorumlu yok burada. İşini yapmayan barolar ve tabii ki de bakanlık sorumlu. Bakanlık avukatlara üvey evlat muamelesi yapmaya devam ediyor. Başımdan geçen olay şu şekilde: bir CMK dosyası için atama yapıldı. Bir ağır ceza dosyası. Tabii ki ben her ağır ceza dosyama da otururum, elime kalemlerimi alarak çalışırım. Çünkü önemlidir bu. Yani birisi eğer ki avukata ihtiyacı varsa siz onun o işini hakkıyla yapmak zorundasınız. Hep böyle bir meslek şiarım vardır. Ama bilin bakalım, bir ağır ceza dosyasına atandım. Ağır ceza dosyasının şu anki ücreti 9.000 lira. Ama ben 2024 dosyasına atandığım için çok daha düşük, yani 6 küsür gibi bir meblağ veya 7.000 gibi bir meblağ alacağım. Şu anda tam hatırlamıyorum. Tabii bunun içinde vergiler de dahil. Bilin bakalım dosya kaç klasör? 180 klasörlük bir dosyaya avukat olarak atandım. 180 klasör. UYAP'a girdiğimde dosyanın içine giremiyorum çünkü donuyor. Çünkü 180 klasör UYAP'ın içinde kayıtlı. Kaleme gittiğimde, bilgi almak istediğimde onlar da sağlıklı bilgi veremiyorlar. Çünkü 180 dosya var. İddianame sadece 756 sayfa. Yani aslında o azmış, yani 756 sayfalık bir iddianame ile karşı karşıyayız. Soruyorum size, başta İstanbul Barosu, Adalet Bakanlığı. Yani hiç mi utanmıyorsunuz ya? Yani hiç mi utanmıyorsunuz? Şöyle bir ücreti avukata vermeye. Ya onu geçin, hadi bari şunu yapsaydınız. 180 klasör dosya. Yani bu nasıl bir emek ve değer ölçütüdür sizin için? Çok çok merak ediyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda da yine her zamanki gibi duruşma bekliyorum. Yani yaklaşık olarak da yarım saat 40 dakikadır bekliyorum. Avukat bekler, avukat ucuz çalışır, avukat hiçbir zamanda